Kayadan çıkan su. İsrail topluluğu birinci ay Zin çölüne vardı. Halk Kadeş'te konakladı. Miryam orada öldü ve gömüldü. Ancak topluluk için içecek su yoktu. Halk Musa ile Harun'a karşı toplandı. Musa'ya, "Keşke kardeşlerimiz RAB'bin önünde öldüğünde biz de ölseydik" diye çıkıştılar. RAB'bin topluluğunu neden bu çöle getirdiniz? Biz de hayvanlarımız da ölelim diye mi? Neden bizi bu korkunç yere getirmek için Mısır'dan çıkardınız? Ne tahıl, ne incir, ne üzüm, ne de nar var. Üstelik içecek su da yok. Musa ile Harun topluluktan ayrılıp buluşma çadırının giriş bölümüne gittiler. Yüzüstü yere kapandılar. RAB'bin görkemi onlara göründü. Rab Musa'ya, "Değneği al" dedi. "Sen ve ağabeyin Harun topluluğu toplayın. Halkın gözü önünde su fışkırması için kayaya buyruk verin. Onlar da hayvanları da içsin diye kayadan onlara su çıkaracaksınız." Musa kendisine verilen buyruk uyarınca değneği RAB'bin önünden aldı. Musa ile Harun topluluğu kayanın önüne topladılar. Musa, "Ey siz baş kaldıranlar, beni dinleyin" dedi. "Bu kayadan size su çıkaralım mı?" Sonra kolunu kaldırıp değneğiyle kayaya iki kez vurdu. Kayadan bol su fışkırdı. Topluluk da hayvanları da içti. Rab Musa ile Harun'a, "Madem İsraillilerin gözü önünde benim kutsallığımı sayarak bana güvenmediniz" dedi. "Bu topluluğu kendilerine vereceğim ülkeye de götürmeyeceksiniz." Bu sulara Meriva suları denildi. Çünkü İsrail halkı orada Rab'be çıkışmış, Rab de aralarında kutsallığını göstermişti. Edom kralı İsraillilere geçiş izni vermiyor. Musa Kadeş'ten Edom kralına ulaklarla şu haberi gönderdi. Kardeşin İsrail şöyle diyor: Başımıza gelen güçlükleri biliyorsun. Atalarımız Mısır'a gitmişler. Orada uzun yıllar yaşadık. Mısırlılar atalarımıza da bize de kötü davrandılar. Ama biz Rab'be yakarınca yakarışımızı işitti. Bir melek gönderip bizi Mısır'dan çıkardı. Şimdi senin sınırına yakın bir kent olan Kadeş'teyiz. İzin ver ülkenden geçelim. Tarlalardan, bağlardan geçmeyeceğiz. Hiçbir kuyudan da su içmeyeceğiz. Sınırından geçinceye dek sağa sola sapmadan kral yolundan yolumuza devam edeceğiz. Ama Edom kralı, ülkemden geçmeyeceksiniz diye yanıtladı. Geçmeye kalkışırsanız kılıçla karşınıza çıkarım. İsrailliler yol boyunca geçip gideceğiz dediler. Eğer biz ya da hayvanlarımız suyundan içersek karşılığını öderiz. Yürüyüp geçmek için senden izin istiyoruz, hepsi bu. Edom kralı yine, geçmeyeceksiniz yanıtını verdi. Edomlular İsraillilere saldırmak üzere kalabalık ve güçlü bir orduyla yola çıktılar. Edom kralı ülkesinden geçmelerine izin vermeyince İsrailliler dönüp ondan uzaklaştılar.
Harun'un ölümü. İsrail topluluğu Kadeş'ten ayrılıp Hor Dağı'na geldi. Rab, Edom sınırındaki Hor Dağı'nda Musa ile Harun'a şöyle dedi: Harun ölüp atalarına kavuşacak. İsrail halkına vereceğim ülkeye girmeyecek. Çünkü ikiniz Meriva sularında verdiğim buyruğa karşı geldiniz. Harun'la oğlu Elazar'ı Hor Dağı'na çıkar. Harun'un kâhinlik giysilerini üzerinden çıkarıp oğlu Elazar'a giydir. Harun orada ölüp atalarına kavuşacak. Musa Rabbin buyurduğu gibi yaptı. Bütün topluluğun gözü önünde Hor Dağı'na çıktılar. Musa, Harun'un kâhinlik giysilerini üzerinden çıkarıp oğlu Elazar'a giydirdi. Harun orada dağın tepesinde öldü. Sonra Musa ile Elazar dağdan indiler. Harun'un öldüğünü öğrenince bütün İsrail halkı onun için 30 gün yas tuttu.